Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel başaklar için. Ay yükselen güneş burcu başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ve ben de size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Sözlerimin de arkasındayım. Herkesin vakti saati geldiğinde ben sözlerimin arkasındayım. Sizden tek ricam ücretsiz abone, beğeni, yorum yapmak ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Çünkü enerjiler birbirlerine gönderilerek aktive edilir ve daha güzel enerjiler çıkar ve hak ediş olur. Evet güzel başaklar, bakalım güzelce ne kahvenize odaklanın. Neyse haliniz çıksın falınız diye şöyle bir kaldırıyorum. Niye bu kadar çok odaklandınız? Bir şeye çok niyet etmişsiniz güzel kardeşlerim. Evet bakın aydınlıklar etrafınızı sarıyor. Aydınlıklar etrafınızda müjdeler var, ferahlıklar var, güzellikler var. Şimdi diyecek ki bazı kardeşlerim ya bizim de kendimize göre bazı sıkıntılarımız var şöyle böyle. Ama ben şimdi buradaki gördüğüm şeyleri söylüyorum. Güzelliklere, güzel kardeşlerime tavşan çıkmış. Çok aceleyle bir işiniz olacak ve tavşan bir de çabuk üreyen bir şey, hayvandır, <laughs> bir şey diyorum hayvandır. Bir üreme ile ilgili bir şeyler olacak. Bir bebek haberi var. Bir bebekle ilgili bir haberler var. Belki çocuğunuzla ilgili bir olaylarınız olacak güzel kardeşlerim. Bakalım hayırlısı. A harfi isminde, soy isminde A harfi, E harfi olan güzel kardeşlerime şu anda onlara böyle güzellikler var. Güzel anahtar kapıları var. Güzellikler var diyeceksiniz ki ne zaman nasıl olacak? Evet güzel kardeşlerim, dediğim gibi her şeyin bir vakit saati var. A harfi isminde soy isminde A, E harfi ile ilgili bazı güzellikler olacak. Bu anahtar ila ev anahtarı olmayabilir, iş anahtarı olabilir. Belki bir işe gireceksiniz, belki işinizi yükselteceksiniz. Belki arabanızı değiştireceksiniz. Yani bir değişim. Şu aralar böyle devamlı bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yerinizde duramıyorsunuz. Güzel kutlamalar, güzel sohbetlere gireceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi bol sohbetli güzel yerlere gideceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte hediyeleşeceksiniz. Çok kahkahalar görüyor musunuz? Şu güzel kahkahaları, hediyeleşmeleri, güzellikleri. Umarım her şey gönlünüzce olur güzel kardeşlerim. Şurada da S ya da Ş harfi ile ilgili Size birisinden bir şey uzatılacak. Hani nasıl diyeyim, bir barış bayrağı uzatılacak, isminde ya da soy isminde S, Ş harfleri olan birisinden bir bayrak, yani bir şey, size bir dal uzatılacak, barış dalı uzatılacak. Bir gül var, birisi de size gerçekten gönlünüzü almak için çabalayacak. Belki eşiniz, belki sevdiğiniz birisi, sevgiliniz de olabilir. Bakın görüyor musunuz? Birileri sizin önünüzde diz çökecek, yaptıkları hataların farkında varılacak. Görüyorsunuz şurada da çok güzel bir aydınlık var. Ben sanki bunu daha çok kadınlar için, özel şeyler için, belki bir hastalığınız var, onunla ilgili güzel haberler alacaksınız. Ferahlı güzel haberler alacaksınız. Sanki böyle bir elmas gibi şey gibi çok güzel bir haberler alacaksınız ve bunu da sevdiklerinizle birlikte kutlayacaksınız. Bakın nasıl etrafınızı ay böyle çepeçevre sarmış, ferah bir şekildesiniz. Çok güzel haberler var. Bakın kuşlar var. Güzel güzel haberler var. Siz sadece dediğim gibi sakinliğinizi koruyun, güzel hareket edin, akıllı mantığınızı düşünerek hareket edin. Fevri hareketler etmeyin. Şurada da T harfi de çıkmış. Bir var, yanında da bir hani böyle şey var, madalya. Hani böyle kaldırırlar ya bir şeyde, birinci mi olacaksınız, bir şey mi kazanacaksınız? Nedir bu güzellikler? Bakın güzel güzel bir şeyler olacak hayatınızda. Güzellikler gelecek, ferahlanmalar gelecek, aydınlıklar gelecek. Bakın şurada da sinirli, sinirlerinize hakim olun. Belki bu siz de olabilirsiniz ya da eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Sinirlerinize birazcık susacaksınız. Öyle gözüküyor. Burada susmanızı belirtiyorlar. Bazı şeyleri görseniz de bilseniz de bazı şeylerde susarsanız siz kazançlı çıkacaksınız. Diyeceksiniz ki ama haklıyım, susamıyorum. Susacaksınız. Eğer susarsanız, bu dönemi sakinlikle geçirirseniz siz kazançlı olacaksınız. Çünkü hak size gelecek. Gerçekten sizin haklılığınızı zaten herkese takdir edecek. Sadece hani böyle bağıra bağıra değil de, böyle ben haklıyım ben haklıyım diye değil de böyle sakinliğinizi koruyun. Bazı şeyleri görseniz de duysanız da duymamazlıktan gelin, görmemezlikten gelin. Üç maymunu oynayın diyorum ben size. Evet, bakın hane ile ilgili dediğim gibi bu şurada da bir şey var. Size böyle istemediğiniz bir ağırlık gelmiş. Bakın görüyor musunuz? Hani nasıl desem, şu Yunus balığı da olabilir, köpek balığı da dilini çıkarmış. Bakın bir dil olayları var. Şu aralar dediğim gibi bakın dil olayları var. Birileri size böyle nasıl diyeyim dil uzatıyor. Sizin hakkınızda konuşuyor. Bakın dili nasıl çıkmış dışarı. Siz onun için susacaksınız. Sakinliğinizi koruyacaksınız. Siz sakinliğinizi korursanız yani dediğim gibi sonradan haklılığınız zaten çıkacak. Şu aralar çok diller var, çok dedikodular var. Birileri birilerini devamlı kışkırtıyor.
Yani herkes birbirine böyle yap, şöyle yap. Sizi de çok böyle akıl ve hani böyle yap yap diye de çok böyle şey yapanlar var. Onlara uymayın güzel kardeşlerim. Bakın görüyor musunuz? Bir haber var sizde. Büyük bir haber var. O haberi aldık, o haberi alacaksınız güzel kardeşlerim. Belki yuvayla ilgili bir haber olabilir ya da başka bir yere gitmekle ilgili bir haber olabilir. Şurada da bir surat çıkmış, görüyor musunuz? Bir genç kız suratı çıkmış. Bu kızla ilgili güzel bir şeyler olacak. Belki istenme mi olacak? Belki bir okuma için o bak bekliyor, kuşa bakıyor. Görüyorsunuz ya, kız böyle orta saçlarda, beyaz tenli, şöyle koyu kumral saçları olabilir, kestane gibi. Yani öyle bir saçları var. Kuşundan gelecek haberi bekliyor. Yani bir şey haber bekliyorsanız bu haber size gelecek güzel kardeşlerim. Ondan sonra da yönünüze bakacaksınız. Birisi de kısmeti öyle bir tutuyor ki o kişinin kısmet ayaklarının altında. Bakın balığı görüyor musunuz? Üstünde de birisi. Bu kişi belki sizsiniz, belki eşiniz, belki ailenizden birisi. Yani gerçekten artık böyle elinde tutacak. Ayak böyle nasıl diyeyim, kısmetine sıkı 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 sarılacak güzel kardeşlerim. Hani kendinizde olan hani böyle şeyleri bırakmayacaksınız. Kısmetlerinize sahip çıkacaksınız. Hani ne kadar sinirli de olsanız, şey de olacak olsanız gerçekten hakkınızı arayacaksınız. Şurada görüyor musunuz? Büyük böyle bir surat, ağzında da böyle büyük bir lokma yemeye çalışıyor. Yani büyük bir şeyler kazan, yani onu böyle hani kendisi kadar bir lokmayı, bakın görüyor musunuz şu şeyi? Anladınız mı? Bakın ağzı açık ve kocaman bir lokma, yani onu yemeye çalışıyor. Yani öyle bir şey var ki onu kendisi kadar olan büyük bir kısmeti kendine almaya çalışıyor. Birisi var. Yani belki yani yuvanızı dağıtmak isteyen birisi mi var ya da böyle diliyle sizi üzen birisi mi var ya da size gelecek kısmetleri dağıtmak isteyen birisi mi var? Yani size ait olan, sizin hakkınız olan birisi, sanki birisi alıyor böyle o kısmeti kendine doğru çekiyor. Kendine doğru çekiyor. Siz burada şey yapacaksınız. Gerçekten siz burada dediğim gibi sakin olacaksınız, hakkınızı koruyacaksınız. O karşı artık neyse, kimse, her kimse ona karşı akıllı davranacaksınız. Sizde olan hakkı siz koruyacaksınız güzel kardeşlerim. Şurada da aynı dediğim gibi çok yerlere yetişmek istiyorsunuz. Bakın 40 ayak olmuşsunuz. Yani her yere yetişmek istiyorsunuz. Hani evle ilgili sorunları, şeyler var, başkalarıyla ilgili. Hani artık nereye koşacağınızı da siz bile şaşırmışsınız. Bir de çocukla ilgili bir olay var. Onunla da ilgili koşturuyorsunuz. Çocuğu olan hani evliler için diyorum, bekarlar için de belki Bu sizin yeğeniniz olabilir, evle ilgili birisi olabilir. Evet güzel kardeşlerim. Şurada da böyle sanki birisinin evle ilgili bir konusu var. Sizin mi var bu konu? Hani bunu aydınlığa çıkartmak, üstünüzdeki yükleri de atmak istiyorsunuz. Bazı şeyler üstünüzde birikmiş. Bu yükleri de atmak istiyorsunuz. Hani birilerinden de destek bekliyorsunuz. Hani siz de bana hani destek verin, siz de bana el atın diye bekliyorsunuz bu destekleri. İnşallah olacak güzel kardeşlerim. Sakinliğinizi dediğim gibi koruyun. Etrafınız aydınlıklı, bunlar geçecek. Kısmetlerinizi, elinizdeki kısmetleri kimselere vermeyin, kimselere yedirmeyin. Evet güzellikler. Bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Neler umut ediyorsanız, neler bekliyorsanız şu evrenden, hayattan her şey en güzel şekilde sizlere gelir güzellikler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.